Sor.
Sor siz cevaplayın bir.
LGS dönemi nasıl geçti sizin için?
Ya aslında hem yorucuydu hem de gerçekten bir disiplin kazandırdığını düşünüyorum yani.
Aslında stresi çok boldu ama böyle bir sorumluluk hissedip en sonunda da böyle başardığında evet bunu ben yaptım dedirten bir süreç aslında. Ama tabii stresi çok bol.
Sıkıcı ve bıkkın bir dönemdi.
Sıkıcı.
İnsanı yoruyor, hiç mutlu etmiyor. İnşallah biter diyorsun, bitmiyor.
Sınavdan çıktığın anda bitiyor ama yani sonucun önemi olmadan. Öyle.
Günde kaç soru çözüyordunuz?
Şu an olduğumuz şeyi düşünürsek soru sayısından çok aslında deneme sayısına bakmak lazım. Yani günde böyle bir iki deneme çözüp bırakmak yeterli bence. Yani çok da soru sayısına takılmamak gereken dönemlerdeyiz.
Tek yaptığım şey soru çözmek değildi. Hani internetten video izlemek de oluyordu. E, kitaptan açıp tekrar etmek de oluyordu. Yazarak not almak da oluyordu yani. O yüzden ben total saate bakıyordum. O da ikinci dönem bir 10 saati buluyordu.
Saate bakmak bir yerde mantıksız oluyor ama. Ben uzun süre soruya bakıyordum. İnsandan insana değişiyor.
Ben de saatle çalışmıyordum yani soru sayısına göre şey yapıyordum ama.
Ya benim dershane, okul ve etüt saatlerine göre bayağı değişiyordu. Özellikle ikinci dönem okula gidememiştim ben. O da tüm gün falandı yani. Aslında değişir kendi saatlerinize göre.
Evet, ben aslında bu konuda çok örnek değilim yani. Gece çalışırdım ben. Çok da verimli olmazdı aslında yani. Daha çok böyle e, okul çıkışı dershane yoksa eğer güzel bir çalışma oluyor test anlamında tabii. Onun dışında dershane olan günler bayağı geceye kadar bırakırdım yani. Hiç sabah çalışıp sabah erken kalkıp test falan çözdüğümü hatırlamıyorum yani.
Ben de çok örnek bir öğrenci değilim bu konuda. Ben pek ödevleri ucucuna yapardım ben. Çok beceremezdim hani. Ders konusunda pek örnek alınacak bir insan değilim.
Peki ders çalışırken sizi en çok zorlayan şey ne oldu?
Masanın başında oturmak. Soru çözmek yeterli.
Bazen, bazen.
Ya ben ya kazanamazsam istediğim liseyi falan deyip boşuna mı çalışıyorum şeylerine giriyordum, moduna giriyordum böyle. Hani o çok zorluyordu beni.
Ben son denememi çarşamba ya da perşembe çözmüştüm. Bir sonraki günlerde mesela örnek soru falan çözdüm biraz.
Bir hafta falan rahat durun kafanızı dinlendirin.
Ya zaten son hafta çalıştığım bir şey çok etki etmez ki. Hani sene boyunca yapmadığın şeyi iki günde yapamazsın.
Ben LGS döneminde böyle yaptım ama bence hatalıydı dediğiniz, asla yapılmaması gereken hatalar nelerdir?
Fazla soru çözeyim diye İngilizce din çözmek. 50 50-60 tane böyle.
Of ben İngiliz İngilizceye basıyordum ben ya. <laughs> Yani.
Soru çözüyorum diye yalan söylemeyin. Çözüyorsanız çözün. Çözmüyorsanız çözmüyorum deyin.
Evet.
Deneme yanlışlarına bakmamak, böyle sinirlenip gaza gelip yırtmak, atmak falan.
Bir de bence mesela denemede işte atıyorum bir dershane ortamında sıralama olarak sıralamanız kötü geldiğinde çok da kafaya takılmaması lazım bence. Ben son bir ay ilk ona zor giriyordum ama hani LGS sonucuna baktığımızda hani En iyisiydi muhtemelen olduğum dershanenin. O yüzden bunu da çok kafaya takmamak lazım. Yani kendinizi geçmeye çalışın, diğerlerini değil de.
Denemeyi çok şey yapmayın, takmayın direkt. Denemede herkes kötüydü.
Yani önemli olan başkaları değil kendinizdir diyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Peki sınav anında sınav stresinizi nasıl kontrol altında tuttunuz?
Ya bana birden bir rahatlık geldi.
Evet.
Hiçbir fikrim yok. Hani önceki gece çok kişi uyuyamamış zaten. Ben de öyle bir şey de olmadı yani. Max 10 dakika falan uyanık kalmışımdır yatakta.
Yani şöyle, zaten sayısal kolay olduğu için böyle çözebildiğini hissettikçe insan hani stresi gidip çözüyor ama mesela sözelde de ben nasıl yaptım bilmiyorum. Sonradan şaşırdım kendime. Atıyorum Türkçenin çözmeyi bitirdiğimde 3-4 tane boşum vardı ve hani o hala benim için de bir stresteydi bilmiyorum. Galiba kişi bir şekilde hani güvenince kendine hani ya da ne bileyim çalıştığımı hissedince yapıyorsun galiba.
Ra- rahat bir insan olmaya çalışırsanız bir şey olmaz. Rahat olun.
Ya zaten L G S'nin çözdüğünüz denemeler gibi olmayacak. Hem full focus çözüyor olacaksınız hem de e, hani yayın evleri falan zor soralım diye bazen abartıyorlar soruları.
Evet.
Gayet açık oluyor, anlaşılır oluyor. Hani otur oturmaz o stres gidiyor zaten. Çok daha iyi yapabilirsin.
Yani
Mesela denemelerde falan ben şey aklımın başka yerlere gittiği oluyordu işte sorudan bağımsız falan ama L G S'de asla böyle bir şey olmayacak yani.
Peki sınava son iki hafta kala ne yapmalarını önerirsiniz?
Branş deneme olabilir. Eğer örnek ve çıkmış sorulara şöyle bir tekrar bakabilirsiniz.
MEB'in örnek soruları olur.
Onlardaki yanlışlarınızı tekrar edin falan fistan yani.
kafanızı rahatlatmaya çalışın. Yani ders odaklı değil, kendinizi rahatlatma odaklı gidin.
Şimdi utanmasa full uyuyun diyecek de neyse.
Yok yok. Uyumayın, uyuma, uyumayın da yine uyanık olun. Rahat olmaya çalışın. Kendinizi ders diye fazla sıkmayın. Son iki hafta hani nereye kazanacağım, kazanamazsam diye kendinizi kaygılandırmayın.
Sınavın başına oturduğunuzda dersleri çözerken bir izleme sırası, mesela önce Türkçe veya önce din, öyle bir sıra takip ettiniz mi?
Yani şöyle bu aslında hani uzun zaman önceden kişinin bir şekilde alıştığı bir sıra olduğunda daha rahat edersiniz gibi. Yani ben mesela e, Türk sözelde önce Türkçeyi çözerdim. Sonra sevdiğim ders olduğu için İngilizceye döner. Sonra sosyal ya da din, yani inkılap ya da dini çözerdim falan filan yani.
Sözelde sıradan gidiyordum. Fen matematik yapıyordum sayısalda da çok bir sıralama yoktu.
Evet, fen matematik güzel bir taktik ama.
Benim de öyle oluyor.
Feni daha hızlı çözersiniz. Önce fen yapın.
Bir de matematik stresiyle fen sona kalınca hani yetiştiremediğim falan oluyordu feni.
Evet.
O sıkıntı o yüzden bence ilk 20 dakikada fen çözülür zaten.
Fen çözüp halletmek
20-25 dakika max.
Önce fen yapın. Hızlı çözersiniz zaten. Çok sayısal bir şey yok.
Aynen. Mesela matematikte de benim şey yaptığım oluyordu işte. Sorular, soru hangi konudan? Önce sevdiğim konuları çözerdim. Mesela denemelerde falan.
Deneme çözdünüz belki ve orada hani en iyi verim aldığınız şekilde L G S'de zaten uygularsınız. Hani harbiden öneri diye <laughs> uygulamayın yani. Ben mesela L G S birincileri ne dese onu falan yapmaya çalışıyordum. Birebir aynısı. Ama hani Kendi daha çok verim aldığınız programlar daha iyi olur. Gerçekten herkesin farklı çalışma stili oluyor.
Evet hani bu şimdi iki hafta sonra sınava girecekler değil de bir sonraki yıllık girecekler için mesela şunu söyleyebiliriz hani kendi stilinizi bulmak ilk hedefiniz olsun yani. Kendinizi çözümlemeye çalışın önce.
Döneminde umudunuzu kaybettiğiniz bir an oldu mu? Olduysa ne gibi çözüm yolu buldunuz?
Ee, hani bir hedefiniz varsa zaten onun motivasyonuyla geri çalışmaya dönebilirsiniz. Hani kesin bir hedef oluşturmaya çalışın.
Ben burayı hedeflemiyordum. Hedeflemediğiniz olur, sürpriz olur bazen.
Çok da güzel oldu falan. <laughs> Mutlu musun sen?
Mutluyum, mutluyum.
Yani şey, ben de mesela galiba hiç başaramayacağım diye değil de hani neden olmuyor, neden hani bu kadar çalıştım, neden deneme sonucu yine böyle geldi diye çok böyle sinirlendiğim zamanlar oluyordu ama yine de böyle inanılmaz karamsarlık olmaması lazım. Yani uyuyup uyandığınızda yine aynı motivasyona geri dönün.
Son haftanızın nasıl olduğunu anlatabilir misiniz? Yani ne- nerede hata yaptınız, nerede doğru yaptınız?
Son hafta, son bir hafta.
Son gün şu konuyu anlamadım yetiştireyim de yapmayın hani daha fazla kafanız karışır ve bir saatlik bir çalışmadan hani tüm dönem işlenen bir konu halledilmez zaten.
Evet.
O yüzden stres odaklı gidebilirsiniz.
O arada verilen sözel sayısal arasında da konuşmayın diyorlar ama hani kendi ruh halinize bağlı, kişiliğinize bağlı. Konuşsanız hani konuşursanız moraliniz bozulacaksa cidden konuşmayın. Ailenizle de ailenizle de o o arada görüşmemeye çalışın bence.
Konuşmayın ya.
Ya şöyle.
Hani bir şey anlatma isteği oluşuyor çünkü içinizde otomatik görüşmemeye çalışın.
Bütün öğretmenler tek tek işte tembihlemişti sakın konuşmayın falan ama yine olmuyor. Bir şekilde konusu açılıyor yani biz konuşmuştuk ve hani sene boyunca hep başa baş gittiğim, benimle hep aynı yapan bir arkadaşımla farklı bir sorumuzu bulmuştuk. Ama ben çok kafaya takmamıştım yani bilmiyorum ben bir tık emindim ama.
Yani zaten orada yapabilecek çok bir şeyiniz yok.
Aynen.
Salıyorlar sizi bahçeye. Yani cezaevi koğuşu değil burası. Sağ sol bir iki yürüyorsunuz. Konuşacak bir şey lazım.
Aynen.
Ya yok benim annemler babamlar çektiler kimseye yaklaşma falan yaptılar böyle hani.
Konuşmanız lazım yani mecbur.
Telefona falan bakmıştım ben arada.
Ben son haftamı anlatayım. Ben yani de- genel deneme falan çözüyordum son hafta. Mesela salı günü girdim e, son haftaki. Çok güzel geçmişti. Ben fullemiştim hatta o denemeyi ama ertesi gün girdiğimde berbattı. Yani böyle bir dengesizlik. O yüzden o gün bıraktım artık deneme çözmeyi. Hani dedim ki böyle kötü gelecekse tamam artık moralimi düşürmeyeceğim. Salı gününkünü aklıma kazıyıp e, soru çözmeyi bıraktım falan. Perşembe de işte birkaç örnek soruya falan tekrar baktım ama oralarda artık bırakmıştım yani.
Size şimdi YouTube kanalımızdan gelen bir tane soruyu yöneltmek istiyorum. Ee, Kabataş'ı kazananların çoğu Bilsem öğrencisi mi veya aranızdan biri Bilsem öğrencisi mi diye çok merak etmişler.
Ben ben bilsem öğrencisiyim.
Hayır.
Bizden de yani çoğunluk diye bir şey yok. Yani bilmiyorum bir sürü yani var birileri ama hani çoğunluk değildir bence hani sayısını falan bilmiyorum da. Çok da bir etkisi yok aslında hani o biraz daha farklı bir Alan ya da işte
Alan.
Bilsem'in LGS'ye çok bir etkisi yok zaten Bilsem.
evet
Alakasız yani iki taraf.
Bilsem yetenek sınavı ya.
Bilsem'i kazanmış birinin işte LGS'deki başarı şeyi falan çok da orantılı değil yani.
Peki, e, Ercan Karaatlı'dan bir yorum gelmiş. Bir günde nasıl çalışıyordunuz? Günlük rutininizi anlatır mısınız diye.
Şimdi bu sıralar mı <laughs> birinci dönem mi?
Evet çok değişik.
Bu sıralar daha uygun olur son iki hafta kalmışken.
Ben, ben genel deneme çözüyordum sabah bir tane. Öğleden sonra da işte branş denemesi falan çözüyordum. E, sonra işte onların soruların, yanlışların çözümleri, boşların işte öğretmenlere sorulması falan fistan yani. Çok da test kitabından çözmüyordum ben şu sıralar. Yani son iki hafta için konuşuyorum.
Son hafta deneme çözün ya. Çok bir yapacak bir şeyiniz yok.
Aynen deneme.
Ya denemede çıkan yanlışlara göre branş denemesi de çözebilirsiniz ya da LGS'ye yakın yayınları da çözebilirsiniz.
Aynen. Evet. Örnek ya da çıkmış sorular işte. Bir önceki yılların LGS'lerini direkt çözebilirsiniz.
Şeyler vardı böyle yılın başında MEB'in kitaplarını vermişlerdi.
Evet.
Onlar örnek soru mu?
Yani
Hı hı.
Onları
Map, map kitap
örnek sayılıyor herhalde.
izleyebilirsin.
dağıtıyor. Onları onları önemseyin onlar. Onlar iyi kitaplar. MEB'in dağıttığı kitaplardan çıkıyor.
Bence de.
Bir diğer yorumda da konulardan geri olan ve İngilizcesi olmayan bir öğrenci yazmış. Siz son iki hafta kala konu eksiklerini nasıl kapatabileceğini düşünüyorsunuz? Nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi Salih'e göre son iki hafta zaten çalışmayı bırakmalıydık biz yani.
Hmm, bence detaylı
Son iki değil. iki biraz abartı oldu da. Beş gün önce bırakın.
detaylı detaylı bakamaz zaten hani. E, Birkaç video izleyip konu yüzeysel.
Belki. Abi,
Zaten çok detay çıkmaz hani 20 soru mu soruluyor koca iki dönemden hani.
E, yüzeysel bakın ya. Çok şey yapmayın.
aynen. Yüzeysel.
İngilizce'de İngilizce'de çok ağır bir İngilizcesi olmuyor LGS'nin genelde.
Yüzeysel bir video falan izleyin.
Hani belli kalıplarda çıkıyor zaten.
Evet.
O soru kalıplarını ya da belli çıkan soruları e, aşina olduğun sürece halledilir ya.
Ee, o kadar çalıştınız ve bu okulu kazandınız, Kabataş'ı kazandınız. Sizce çalışmalarınıza değdi mi?
Bence değildi.
Değdi.
Çalıştığımdan fazlası geldi.
Ne alakası var?
Değişik bir şey oldu. Değdi. Değdi.
Bir dakika çalıştığından fazlası.
Ya hayır. Çalışmama göre benim buraya gelmem imkansız gibi bir şeydi.
Fark etmedim.
Ha.
Beni atın Salih soruları mı çaldın sen?
Surprise.
Hı?
Ee, kanka seni dinleyip çalışmamayı, çalışmayı falan bırakamam Bunu dinlemeyin lütfen.
Yok yok beni, beni dinlemeyin. Be- beni fazla dinlemeyin. Ben stresi bırakmanız için şey yapıyorum.
Onu örnek almıyoruz.
Ya var öyle birkaç tane.
Kaygınız olmasın. Rahat girin. Bakın rahat girerseniz de değişik olabilir hani. İlle çok çalışan gidecek diye bir mevzu yok. Rahat olursanız da birden gidebilirsiniz.
Ya çok da rahat gitmeyin yani. Sen çok konuşma bence ya.
Ya sınava rahat gir.
Yani bak şöyle.
Ya hayır. Sınava rahat girmek zararlı bir şey değil ya. Böyle rahatsın, kaygılanmıyorsun falan dediklerinde
Evet.
Ama hani hiçbir şey de düşünmeden girmezsin.
sınava rahat girmek kötü bir şey değil. Rahat girin sınava.
Sonra bir kere dikkat hatası yaparsın ya.
Hiçbir şey değil, hiçbir şey değil ya. Sınava rahat gir diyorum. Sınavla alakalı her şeyi kafandan sil demiyorum.
Tamam.
Sınava rahat girin. Bir şey olmaz.
Haklısın.
Peki bu okulda en çok neleri iyi buluyorsunuz?
Okul hakkında bahsedin biraz.
Aynen.
Çok zor.
Aynen.
Çok zor.
İyi, iyi, iyi dedim. İyi
Ya sıradan liseler dışında yapabileceğiniz çok fazla seçenek var.
Evet.
Hani kariyer açısından hani en iyi bulduğum şey o hani bir sürü diploma programı var. Almanca, İngilizce bölümü var. Ondan sonra kulüpler falan filan var hani.
Bütün bu akademik veya işte sosyal şeylerin dışında aslında ya- bir sürü şey deneyimleyebileceğimiz bir yer. Yani olumlu olumsuz ki bazı şeylerin olumsuzunu deneyimlemek de ne bileyim işte bazı tartışmalar olsun falan bunları deneyimlemek de bence güzeldir. Yani bayağı hayat simülasyonu ve biz buraya çok fazla hani çok güzel şeyler de var, çok stresli şeyler de var ama bilmiyorum Kabataş'ta bir sürü keşfedilecek yeni şey var gibi yani. Biz mesela ilk bir ayki halimi ve şu anki halimi düşünüyorum da yani neler neler değişti, neler neler keşfediyoruz ki hani önümüzdeki yıllarda da bu böyle devam edecek eminim. Çünkü işte üst dönemlerimizi görüyoruz. Onlar çok daha farklı şeyler tatmışlar bize göre. Öyle yani. Çok
Fazla deneyiminiz olur ya.
daha şık bir cümle bulacaktım da durun düşüneceğim biraz. Çok.
Ya bir senede çok değişirsiniz.
Berra buldun mu cümleyi?
Newton sisteminden bahseder.
Yani şey, kaz kaz bitmeyen bir maden <laughs> falan yani böyle bir şey çıkabilir.
Ee, o zaman bu güzel röportaja katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İzledi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. <laughs>
Bir dakika şey yapacak mıyız? Like, abone.
Evet ya like'ları çok az bizim YouTube'un.
İzleyen yok ki gerek de yok yani.
Beğenin arkadaşlar.
Niye izlesin ki bir insan açıp okul sayfası?
Ya ben izliyorum.
Şimdi sen bu paylaşıldığında Instagram'a da koyacaksın.
Ben izliyorum.
Herkes izleyecek.
Tabii.
Devam.
Ee, backstage storyleri atarsınız.
Şey olacak. Böyle çılgın veliler var tamam mı? Her LGS hakkında her
Ha veliler var.
LGS annesi.
Çocuğun gözüne sokuyor böyle telefonu aynen.
Aynen aynen. Benim annem de öyleydi ben biliyorum.
Bak bunlar kazanmış.
Bak bizim ÖBŞ var ya.
Aynı falan.
Onun böyle haberi yapıldı bana gösteriyor. Bak Hatay'dan bir kişi gelecek diye böyle. Ne Hatay değil.
Bak milletin çocuğu falan oluyor.
Ne o? Antep.
Aynen. Hatta anneler kendi bilinçlenmek için de izliyorlar yani hani. Güzel bir tercih.
Ama
Bizi izlemeye devam edin falan.
3 gelecek mi part 3?